Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Evet Nesrin Hanım, bugün yazarlık serüvenimden bahsedeceğim sizlere. Hikaye anlatıcılığıyla birlikte nasıl başladığını. Tabii değişik bir hikayesi var, onu da anlatmak isterim, paylaşmak isterim. Bu şekilde programımızı devam ettiririz.
Bugünkü konuğumuz eğitimci, yazar, hikaye anlatıcısı Veyis Yatkın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım. Teşekkür ediyorum nazik davetiniz için. Çok memnunum stüdyonuzda bulunmaktan.
Rica ederiz. Biz de öyle. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki 1982 doğumluyum. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Hikayecilik serüvenime geçmek istiyorum aslında. Yazarlığın nasıl başladığıyla ilgili bilgi vermek istiyorum sizlere. Nesrin Hanım, hikaye anlatıcılığı aslında 1990'lı yılların çocuğuyuz biz. Yani o dönemlerde medya, sosyal medya, bu tür kullanım alanlarımız, internet kullanımı yoktu. Biz ailemizle birlikte ev içerisinde toplu halde hep vakit geçirdik. Babam ticaretle uğraşır. Çok geç vakitlerde gelirdi eve. Yani pek babamızı görme imkanımız olmazdı. Hatıralarımda şu benim derin iz bıraktı ve bu küçük hatıra aslında benim tüm hayatımı şekillendirdi. Hikaye şudur. Babam geç vakit geldiğinde, tabii o zamanlar doğalgaz yok evlerde, soba yakılırdı. Tek bir odada kalırdık. Diğer odalar kapalıydı. Tabii ki bizim kültürümüzde biliyorsunuz misafir odası sadece misafirler açıktır. Oraya giremezdik. Hep beraber bir odada olurduk. Orada babam o zamanlar tabii ki kasetler alınıp teyplere takınır ve orada dinlenilirdi.
Evet.
Babam geldiği zaman bir gazeteye aboneydi. Sürekli her ay bir kaset alıp getirirdi.
Ne güzel.
O soğuk kış günlerinde onu kaseti takardı. Tabii ki orada dönen hikayeler, orada anlatılan kişilerin güzelliği, orada anlatılan zatların güzelliği beni çok etkiledi. Ben tabii bizi uyur sanırdı babam ama benim hep bir gözüm açık olurdu. Saatler geçmesine rağmen ben onu izlerdim. Bu bende çok derin izler bıraktı. İnsanlığa yön veren şahsiyetlerin hayatı, şu anda bunların olup olmayacağı ve bu birkaç sene böyle devam etti. Bendeki değişiklikleri fark ettim ben. Yani bizlere sürekli çevremizde olan öğretmenlerimiz, anne babalarımız sürekli nasihatte bulunuyor. Biliyorsunuz doğru yolu göstermeye çalışıyorlar.
Evet.
Kendilerince kültürümüze uyan hareketleri göstermemizi herkes ister. Okullar, ben de eğitimciyim. Okullarımızda veya anne babalarımız, büyüklerimiz sürekli bunu bize telkin ederler. Fakat ben hiçbir telkine maruz kalmadan sadece bu kasetlerden dinlediğim zatların beni etkilemesi, hayatımda davranışlarımda değişiklikler meydana getirmesi bende şöyle bir soru işareti meydana getirdi. Acaba ben de değişiklik meydana getirebilir miyim? Yani bu zatlar yüzlerce yıl öncesinden hikayeleri devam ede geliyorsa düşünebiliyor musunuz? 300 sene önce bir Hacı Bayram Veli, 500 sene önce bir Aziz Mahmud Hüdayi, bunlar şu anda bile konuşulabiliyor. Ama biz şu anda örnek veriyorum size, vefat etmiş, artık dünyasını değiştirmiş bir iş adamımızın veyahut da tanınmış bir kişinin ismini pek duymayabiliyoruz. Hatta yerini bile unutabiliyoruz. Silinip gidiyor. Ama bunların isimlerinin 500 yıl sonra bile bize kadar gelmesi Bende çok cazibe meydana getirdi. Ben de bunları nasıl yapabilirim? Serüven böyle başladı aslında. En yakın yolun eğitimci olmaktan geçtiğini, daha ortaokul yıllarımda bunu fark ettim. Eğitimcilik dışında ben bunu aktaramam dedim. Peşinden tabii ki üniversite döneminden sonra yazarlık yaparak daha geniş kitlelere ulaşırım. Ve bu bir kişi dahi olsa gönül kazanırsak ne mutludur anlayışıyla yola çıktık. Aslında çok sevdiğim bir söz vardır. Gönüller yapmaya geldik der Yunus Emre. Bu benim aslında hayat düsturumdur. Yani bir gönül yapmak çok önemli olduğu gibi gönül yıkmak da çok tehlikelidir.
Tabii.
Aslında hikaye anlatıcılık serüvenim, yazarlık serüvenim ana kaynağı, çıkış kaynağı budur. Biraz uzun oldu, evet budur, çıkış kaynağı budur diyebilirim.
Size ilham verdi. Ne güzel, size rol model oldu.
Evet.
Babanız da onları getirdi, vesile oldu. Ne güzel. Söylediğiniz gibi böyle bir binayı inşa etmek çok zordur ama yıkmak çok kolaydır. O yüzden o binayı inşa etmek için tuğlaları sağlam bir şekilde üst üste koyup güzel bir yatırım yapmamız gerekiyor. Yani güzel bir metafor oldu bu. Sizin söylediğiniz.
Evet, bu şekilde yazarlık serüvenimiz başladı. 2 ay önce, yaklaşık 2 ay önce bir kitabımız piyasaya çıktı.
Evet. Evet.
Bir sonraki kısımda, evet 2 ay önce, ben 2 senedir aslında pandemi süreciyle birlikte eve kapandık hepimiz.
Nedir konusu?
O süreç çok verimli oldu aslında.
Ne güzel, iyi değerlendirdiniz.
Aslında ibret nazarıyla baktığımız zaman bunun faydalarının daha fazla olduğunu görebiliriz.
Tabii. Evet.
Burada eve kapandığımız bu dönemde biraz özümüze dönmeye çalıştık. Yani o günlük koşuşturmacanın, İstanbul gibi metropolde yaşamak gerçekten zor.
Evet. Evet. Kendimize ayıracak vakit bulduk aslında.
İnsanı,
Ha, ben de hiç sıkılmadım şahsen.
evet yani orada tabii bunun tam tersi istikamette bunalıma giren veyahut da çıkmaza giren insanlarımız oldu.
Çok oldu. Çoğunluk öyle zaten.
Ama ben en verimli şekilde değerlendirmeye çalıştım. 2 sene,
Evet, yani o böyle kendiyle barışık olmayan, kitap okumakla ilgilenmeyen insanlar daha çok sıkıldı.
o 2 senelik tecrübe çok şey kattı bana Nesrin Hanım. Orada insanı kamil öğretmen ve derviş öğrenci kitabını kafamda kurguladım. Bir öğretmen, öğretmenlik kısıtlamıyorum. Bir insan, biz bir hayata geldik, buradan göçüp gideceğiz. Yaşayacağımız ömür belli. Nasıl bir insan olarak anılmak istiyoruz? Çok sevdiğim bir zatın bir sözü vardı. Şu sözü yöneltmişler kendilerine. Hocam iyi insan kimdir? Mükemmel bir cevap veriyor. Diyor ki siz yeryüzünden gittikten sonra sizin yaptığınız iyiliklerdir. Aslında siz yaptığınız iyiliklerden ibaretsiniz. Onun dışında hepsini bir kalem geç evladım demiş.
Yani iyilik yapmayan da var.
Evet.
Yani iyi bir iz bırakmak bence de güzel bir şey. Benim de çok önem verdiğim bir konu.
Çok önemli bir şey.
Yani iyi anılmak. Bu güzel bir şey bence. İyi bir iz bırakmak.
Kitabımızın Nesrin Hanım ana amacı odur. İnsanı kamil öğretmen. Nasıl iyi bir anne baba olunur, öğretmen olunur?
Ama bu azaldı toplumumuzda.
Şu anda metropolü Anadolu'da gerçekten devam ediyor. Bir Anadolu Mayası var bu topraklarda.
Evet. Tabii.
Hacı Bayram Veli'nin getirdiği, Emir Sultan'ın Bursa'da getirdiği ve Hacı Bektaş Veli'nin getirdiği bir Anadolu mayası var. Aslında o Anadolu'da hala devam ediyor. Ben üniversiteyi Denizli'de okudum. Orada o mayayı, o gücü, o sevgiyi hala hissettim. Ama tabii metropollerde bunu hissedemeyebiliyoruz. İstanbul'da trafiğe çıktığımız andan itibaren bir negatif enerji hissedebiliyoruz.
Maalesef.
Bu kitapta ona değindim. Nasıl iyi insan olabiliriz? Bunu tabii ki hikayelerle destekledim. Kadim hikayelerimiz var bizim. Tarihi hikayelerimiz var. Çok okuması kolay, keyifli, sayfa sayısı da az. Bu şekilde İnsanı Kamil Öğretmen, Derviş Öğrenci kitabımızı çıkarttık. Aynı zamanda Dilhane Edebiyat ve Kültür Dergisi'nde köşe yazarlığı yapıyorum.
Tebrikler.
Her ay orada çok gerçekten alanında özverili çalışan, bu ülkeye katkı sağlamaya çalışan bireylerden oluşan bir grup.
Evet.
Orada her ay köşe yazılarımız oluyor.
Hangi konularda yazıyorsunuz?
Genelde konularımız her ay değişiyor. Edebiyat ve kültür alanında günlük telaşlar, koşuşturma, kitap okumanın önemi.
Ne güzel. Hı hı. Çok önemli konular bunlar.
Evet, buna benzer günlük olaylar, dikkatimizi çekecek konuları yazıyoruz. Her ay farklı konular. Bu şekilde aynı zamanda şiir çalışmam mevcut. Onu kitap haline daha sonradan getirmeyi düşünüyorum. Şu anda biraz daha zaman ihtiyacım var.
Çok güzel.
Şiire de çok meraklıyım. Divan şiirini çok seviyorum.
Ne tarz şiirler?
Divan şiirini çok seviyorum. Bizim özümüzdür.
Yazdığınız şiirler ne tarz?
Benim yazdığım şiirler
Neyle ilgili genellikle?
genelde ben şiiri her zaman yazmıyorum. Hissettiğim duygularda yazıyorum. Genelde sevgi ve aşk üzerine kurulu.
Ne güzel.
Biz aşkın aslında Nesrin Hanım değerini de çok düşürdük.
Şahane. Evet.
Yani aşkı biz çok basitleştirdik. Aşk çok kutsal bir duygu. Mevlana Hazretleri çok sevdiğim bir sözü var.
Evet.
Siz bakarsınız ki diyor güneş camdan içeri vurduğu zaman toz zerreleri havada dönmekte. Aslında o toz zerreleri de Allah'ın sevgisiyle dönmektedir, aşkıyla.
Tabii.
Biz aşkı çok ulvi bir değerden ayaklar altına düşürdük. Bu konuda da biraz çaba göstermemiz lazım.
Harika.
Bu şekilde.
Farkındalık yaratıyorsunuz.
Evet.
Ne kadar güzel. Peki hikaye anlatıcısı olarak neler yapıyorsunuz?
Hikaye anlatıcılığı olarak Nesrin Hanım, köklü bir vakıf okulunda görev alıyorum. Şefkat Vakfı okullarında eğitimciyim 7 yıldır. Şunu fark ettim. Öğrencilerimizde gerçekten menkıbelere, hikayelere karşı kendi kültürümüzdeki biz Türk milleti olarak dinlemeyi çok severiz. Yazmayı pek sevmeyiz. Okumayı da sevmeyiz.
Evet.
Bizim Orta Asya'dan gelen bir geleneğimiz var.
Evet. Görsel ve işitsel daha çok algılıyoruz.
Daha çok ve şu var, Orta Asya'dan gelen bir geleneğimiz.
Evet.
Ortada bir dede, Türk topluluğunda etrafta dizilen bir kitle, dinleme kültürü bize çok gelişmiş.
Hı hı. Dinlerler. Evet.
Ben bunu nasıl öğrencilerimize uyarlayabilirim? Birkaç sene bu proje üzerinde durdum ve okul içerisinde bir oda ayrıldı ve onun içerisinde çok güzel dizayn ettik. Kendi kültürümüzden parçalarla içerisini dizayn ettik. Işıklandırmasından objelere kadar Bu konuda çok destek oldu okul yönetimimiz, vakıf yönetimimiz. Ve orada öğrencilerimiz kendi öz değerlerimizi öğrendikçe, hocam bunlar var mıydı? Biz bunları gerçekten yaşadık mı? Bu insanlar yeryüzünde yaşamış mı?
Değil mi?
Burada evet, bunu 7 yıldır anlatıyorum Nesrin Hanım.
İnanması zor değil mi?
İnanın bir tane öğrencim dahi, bugün bizim mezun ettiğimiz öğrenciler üniversiteye gidiyorlar. Bana dönüp şunu diyorlar 5 yıl sonra. Hocam biz o hikayeleri noktası virgülüne kadar hepsini hatırlıyoruz.
Ne güzel.
Bunlar çok önemli.
Güzel bir etki bırakmak harika.
Demek ki evet, bunun sürekli dönmesi, bana gelmesi çok güzel bir duygu.
Evet. Yeni projeleriniz var mı?
Yeni projelerim, bir çocuk kitabı tasarlıyorum. Daha alt seviyelere inmeyi düşünüyorum. Biraz daha ortaokul, ilkokul grubuna belki olabilir. Bu öğrenci gruplarımıza bu zatları tanıtmak ama macera tarzında tabii ki.
Evet.
Onların heves edeceği, dinleyeceği tarzda anlatmak. Kitap ağırlığı, yani yazarlık bölümüne biraz daha ağırlık vermek istiyorum. Aynı zamanda dediğim gibi az önce Dilhane dergisinde her ay köşe yazılarımız var. Menkıbe atölyemiz, hikaye atölyemiz çalışmalarımız bu sene başlangıç yaptık. Çok verimli geçiyor. Şu anda yoğun bir şekilde ilerliyoruz.
Şahane.
Sizlerin programımıza geldik. Başka bir platform oldu bizim için.
Ne güzel.
Fikirlerimizi burada daha geniş kitlelere anlatmak benim için çok değerli. Şu anda hepimizin malumu sosyal medya çok güçlü her ülkede.
Evet.
Biz de bundan istifade edelim.
Tabii iyi yanlarından faydalanalım, değil mi? O güzel.
Faydalanmak gerekir her zaman söylüyorum. Teknoloji zararlı değildir, kullanmasını bilirsek.
Evet, biz iyi kullanırsak bize faydası var.
Evet.
Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik.
Çok kısa sürdü.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya tavsiyeniz.
Evet. Evet, mesajımız zaman gerçekten çok hızlı geçti. Ben bir 5-6 dakika herhalde geçti sandım ama siz bitti deyince. Peki, izleyenlere mesajımız şu olsun. Özellikle anne babalarımız, bunu canı gönülden söylüyorum. Buraya gelirken de düşündüm. Ne söyleyebilirim biterken? Anne babalar çocuklara rol model olmalı. Evde kitap okunmuyorsa, anneye saygı duyulmuyorsa, bakın Nesrin Hanım, çok beni etkileyen bir olay anlatacağım size.
Evet. Tabii.
Musa Topbaş Efendi, bu memleketin yetiştirdiği büyük şahsiyetlerden. Musa Topbaş Efendi evinde eşiyle birlikte otururken ve alim, bilge bir zat. Eşine odayı terk ettiği zaman bile, hanım ben çalışma odama geçeceğim. Bir yarım saat, bir saat çalışıp yanına tekrar geleceğim, bilgin olsun. Efendim neden bana haber veriyorsunuz? Yani gidip çalışabilirsiniz. Nerede olduğumu bilmen lazım. Aklına başka soru gelmesin.
Ne kadar düşünceli.
Bu beni çok etkiledi. Anne babalar ev içerisinde çocuğa rol model olmalı.
Kesinlikle. Çocuklar gördüklerini yapıyorlar.
Sevgi, gördüklerini yapıyorlar ve unutmuyorlar Nesrin Hanım.
Tabii, hafızayı hemen kaydediyorlar.
Rol model çok önemli. Kitap okunmayan evde çocuk kitap okunmaz.
Kesinlikle. Evet.
Bizim ana sorunlarımızdan biri bu. Neden kitap okumuyor çocuklarımız? Evde kitap okunmuyorsa, kadim kültürümüzden gelen her evde bir kütüphane yoksa o çocuk kitap okumaz.
Tabii. Evet.
Anneye saygı duyulmayan bir evde çocuk eşine saygı göstermez.
Tabii.
Bu hikayelerle biz bunu canlandırma gayretindeyiz. Anne babalar lütfen çocukların üzerine titresinler ama iyi yetiştirme tarzında titresinler. Onlar bizim geleceğimiz, örnek olsunlar.
Kesinlikle. Örnek olsunlar yani, değil mi? Ne güzel.
Benim söyleyeceğim, naçizane söyleyeceğim bu. Çok teşekkür ederim teknik ekibinize ve sizlere.
Harikaydı.
Çok güzel bir program oldu.
Rica ederiz.
Kısa ama öz oldu.
Ekibimiz de sizinle ilgilendi. Yakından ilgilendiler sizinle.
Evet, çok teşekkür ediyorum gerçekten sizlere ve sizin nezdinizde teknik ekibe çok keyif aldığım bir program oldu.
Rica ederiz. Çok mersi. Bizim için de. Bugünkü konuğumuz eğitimci, yazar, hikaye anlatıcısı Veyis Yatkın'dı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar buluşma ümidiyle size iyi programlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.